Mükemmel. İyi iş çıkardın. Haydi yüzünü göstermek üzere. Hadi. Fotoğrafları ona gönder. Ben de hayatlarını karartayım. Çırak? Alo. Bay Harbi. Ben Çırak. Bu ismi iyi bilirsin. Seni aramak zorundaydım. Biliyorum işin çok. Bütün gün karını beklemek zorunda kaldın. Ama merak etme. Birazdan orada olur. Onu geri yolladım. Senin yanına. Bütün gün benimleydi. Birlikte çok güzel vakit geçirdik. Kabul etmeliyim ki Ranveer. Senin gibi koca zor bulunur. Karısını sevgilisine yollayandan bahsediyorum. Ne oldu? Hı? Bak ne diyeceğim. Eve döndüğünde bunu ona söylersin. Ayın yüzünü göstermesini beklemesine gerek yok. Bugün beni gördü o. Orucunu açalı uzun zaman oldu. Uzun bir ömrüm olması için dua etti. Beraberliğimiz yıllarca devam etsin diye. Arada ne evlilik ne de başka bağ olmadan. Bir de bana ne dedi biliyor musun Ranveer? Bugüne kadar ona hiç dokunmamışsın. <laughs> Ranveer ne diyebilirim ki dostum ha? Bu senin kaderin. Çünkü basit bir şoförsün sen. Kısmetin de bununla eşdeğer. Benim şoförüm benim eskilerimi kullanıyor. Ama sen... Sen benim kullandığım bir kadınla evlisin dostum.
İstediğin buysa sen kendi yalanlarına inanabilirsin. Sen istediğini söyleyebilirsin.
Ranveer, sen beni bunca yıl karşılık beklemeden sevdin. Şimdi ben seni tüm kalbimle seveceğim. Her günümü bugün olduğu gibi hep sana adayacağım Ranveer.
Bir evi olmayanlar hayalini kurdukları zaman bile mutlu olur. Senin yaptığın şey bu. Uydurduğun hikayelere inanıyor, böyle mutlu olmaya çalışıyorsun.
Mutlu olabilirdim, evet. Karım benim kollarımdayken ona olan sevgimi anlayabilseydi. Evet öyle. Uzun zaman sonra ilk kez buluştuk ve ikimiz de heyecanlıydık. Çok heyecanlıydık, mutluluktan uçuyorduk. En çok da ben. Bana evimin ve iş yerimin evraklarını getirdiğini gördüğümde onları sen elimden almıştın. Hatırla. Karın onları senden aldı ve bana getirdi. Çünkü ben onu öyle çok seviyorum ki o da karşılığında bir şey yapmak zorundaydı. Döndüğünde sor ona. Evden hangi arabayla çıktı, hangi arabayla döndü? Evet dostum, sen çok şanssız bir adamsın. O seninle yaşıyor ama seni değil beni seviyor. <laughs> Ne oldu? Çok mu şaşırdın? Bak ne diyeceğim. Bana inanmıyorsan arabayı ve o evrakları kontrol et. O zaman anlarsın. Büyük bir iş adamısın sen. Ama karın için bir şey yapamıyorsun. O da ağlayarak bana geldi. Ne diyebilirim ki? Bir kızı gözü yaşlı görmeye dayanamam. Özellikle de bu Ishaani'yiz. Ona sarıldım, teselli ettim ve sonsuza dek benim yaptım.
Sen istediğini söyleyebilirsin. İstediğin yalanı. Ama ben sana inanmam, Ishaani'ye inanırım. Beni seviyor veya sevmiyor olabilir. Ama şunu biliyorum ki o senden sonsuza dek nefret edecek.
Bir insana körü körüne inanıyorsan eğer, kaybetmeye mahkumsundur. Şimdi tam zamanı. Fotoğrafları yolla ona. Bu onun şişik egosunu düzeltecektir.
Şükürler olsun buradasın. Ama Ishaani, beni gerçekten çok korkuttun. Başına bir şey... Ama sen iyisin.
Özür dilerim Ranveer. Her şeyi sana sonra anlatırım. Önce bana düşeni yapayım. Sana hediyeni vereyim. Sonra her şeyi anlatırım.
Hediye mi?
Hı hı. Bu hediye beni bir ömür beklediğin için. Onu bugün alacaksın. Bu ilk karvaçotumda onu sana vereceğim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.